Türk siyasetine yaptığı açıklamalarla damga vuran suç örgütü lideri olduğu iddia edilen Sedat Peker, İYİ Parti Genel Başkan Başdanışmanı Turhan Çömez'le görüşerek kulisleri ve AK Partili siyasetçileri ayağa kaldıracak bir açıklama yaptı. Geçtiğimiz gün İYİ Parti Genel Başkan Başdanışmanı Turhan Çömez, beraberinde iki avukatla birlikte Londra'da Birleşik Arap Emirlikleri Büyükelçiliğine giderek Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Halife Bin Zayed El Nahyan'a bir mektup bıraktı. Halk TV'de yer alan habere göre mektupta, organize suç örgütü lideri Sedat Peker'e uygulanan dijital tecritin kaldırılması talep edildi. Çömez, şüphesiz Sedat Peker, tartışmalı bir kişilik olsa da bugün vereceği bilgiler, Türkiye'de var olan birçok yolsuzluk, hukuksuzluk ve hatta rezillik diyebileceğimiz şeyleri ortaya çıkartabilmek için önemli şeyler, diyerek Peker'in konuşması için izin istedi. Turhan Çömez, yanıtın olumlu olacağına inandığını söyleyerek, umarız Türkiye'de hukuk olması gerektiği gibi işler ve Sedat Peker eğer kendisiyle ilgili davalarda hesap vermesi gereken şeyler varsa verir ya da hukukun gereği neyse o yapılır ama sahip olduğu bilgileri Türkiye ve Türk devleti alır kullanır, dedi. Bu gelişmeler olurken, Halk TV'de Kayda Geçsin programında soruları yanıtlayan Turhan Çömez, Sedat Peker ile görüştüm. Peker'in şu ana kadar anlattıkları buzdağının görünen kısmı. Peker, yargı benden isterse tüm bilgi ve belgeleri göndermeye hazırım. Elimdeki bilgi ve bilgileri iki ülkeye gönderdim, şeklinde sözleri bir anda geceye damga vurdu. Sedat Peker aylardır süren sessizliğini bozdu. Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulunan ve dijital tecrit altında olduğu belirtilen Sedat Peker 3 Eylül'den bu yana sosyal medya hesabından paylaşım yapmıyordu. Peker bugün akşam saatlerinde yaptığı bir retweet ile sessizliğini bozdu. Sedat Peker kendi videosunun bulunduğu ve bazen baygın taklidi yaparsın, bazen hasta taklidi yaparsın, bazen ölmüş taklidi yaparsın, bazen de ufak ufak ısırık almalarına da müsaade edersin. Günü geldiğinde de intikamını almasını bilirsin, ifadelerinin yer aldığı paylaşımı retweetledi. Peker kısa süre içinde retweet'i geri çekti.